Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin'den bazı veriler yayınlandı. Çin bu yıl Doğu Türkistan kaynaklarını yağmalama girişimlerini güçlendirdi. Zorla çalıştırmayla elde ettikleri ürünlerinde Çin ve küresel pazara ihracatını büyük ölçüde arttırdı. Verilere göre yılın ilk yarısında Doğu Türkistan'ın toplam ihracat değeri doksan bir virgül elli bir milyar yuan'a ulaşmış, geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz dokuz virgül birlik artış sağlandığı iddia ediliyor. Çin için hayati öneme sahip bir kuşak bir yol projesinde Çin, Avrupa ve Orta Asya dediğimiz Türkistan trenleri yıllardır Doğu Türkistan'dan çıkan daha çok kaynağı Çin'e kaçırmak ve zorunlu çalıştırma ürünlerini de küresel pazara transfer etmede var olan deniz ve hava taşımacılığının bir kısmını devralmış, ulusal ve uluslararası sevkiyatların hacmini devasa boyutlara ulaştıracak Doğu Türkistan demiryoluyla diğer gümrük limanlarından ülkeye giriş ve çıkış yapan trenlerin sayısını arttırmıştı. Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan yirmi üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihli habere göre bu yılın başından itibaren Doğu Türkistan'ın tüm il, vilayet ve şehirlerinden dış ticaret bazında ithalat ve ihracatın genel durumu arttı. Yılın ilk yarısında Doğu Türkistan'dan çalınan doğal kaynak veya zorla çalıştırma ürünleri de dahil olmak üzere toplam ihracat değeri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırk dokuz virgül üç artarak yetmiş dört virgül yetmiş dört milyar yuan'ı gördü. Bilgilere göre Ocak-Haziran aylarında Doğu Türkistan'daki limanların ithalat ve ihracat hacmi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altı artışla otuz iki nokta yedi yüz seksen sekiz milyon tona ulaştı. Çin verilerine göre Doğu Türkistan'ın ithalat ve ihracat büyüme oranı ise Çin'de beşinci eyalet olarak sıralanıyor. Nitekim sadece Haziran ayında Doğu Türkistan'ın toplam ithalat ve ihracat değeri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altmış sekiz virgül beş artarak kırk dört nokta bir milyar yuan'ı bulduğu ve bu yılın en yüksek seviyesini gördüğü aktarıldı. Ayrıca yılın ilk yarısında Doğu Türkistan'ın Çin'in bir kuşak bir yol yayılmacı planı kapsamında bölgesel ve ekonomik ortaklık anlaşmaları olan ülkelerle ithalat ve ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre sırasıyla elli iki nokta dört milyar yuan ve beş nokta elli dört milyar yuan'ı bulduğu, ticari hacminin de sırasıyla yüzde kırk beş virgül yedi ve yüzde on sekiz virgül dokuz arttığı iddia edilirken, Bu son on yılın en yüksek seviyesi olup toplam ithalat ve ihracat değeri art arda altı ay boyunca yıllık bazda yüzde yirmi arttığı öne sürülüyor. Gözlemciler Çin rejiminin Doğu Türkistan'dan gelen kaynakları tamamen kendi çıkarları için kullandığını, bu kaynakların sahibi olan yerli halka hiçbir fayda sağlamadığını ve şu anda Doğu Türkistan'ın kaynaklarını ve zorunlu çalıştırma ürünlerinin ihracatını arttırarak genişlettiğini, Doğu Türkistan'da devam eden soykırımın yanı sıra bölge kaynaklarını sömüren işgalcilerin söz konusu trenlerle Çin'e kaynak kaçırdığını belirterek, Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımın bir parçası olarak Uygurların köle gibi zorla çalıştırılması ve toplama kampları, zorla kısırlaştırma gibi suçlamalarla uluslararası toplumun baskıları büyüdü. Çin karşıtı bazı yaptırımlar alındı. Ama ne yazık ki Çin'in soykırımcı, sömürgeci, yalancı, düzenbaz fıtratını değiştirme ya da durdurmaya yetersiz kaldığını görüyoruz. Hele ki Çin bu sonuçlardan oldukça memnun. Oysa bu olay sayısız masum insanın köleleştirilmesiyle doğrudan bağlantılı ve de yüzden fazla ülke seksen üçten fazla küresel markayla ilişkili. Asil olması gereken bütün insanlık Çin mallarına boykot uygulayarak Doğu Türkistan'daki soykırımı derhal durdurmalı diye kaydetti. Küresel çapta Çin'e karşı protesto olacak. Çin'in Doğu Türkistan'da sürdürdüğü soykırımın durdurulması için çağrı yapmak amacıyla dünyanın farklı ülkelerinin önemli şehirlerinde basın açıklaması ve protesto gösterileri düzenlenecek. Bu kapsamda otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul Saraçhane Parkı'nda soykırımı hemen durdur basın açıklaması yapılacak. Dünyanın farklı ülkelerindeki yüzden fazla sivil toplum kuruluşu Doğu Türkistan'da devam eden soykırımın durdurulması için acil çağrıda bulunmak ve Çin'in insan hakları ihlallerine karşı uluslararası çapta ortak duruş sergilemek amacıyla bir araya gelerek İstanbul, Londra, Manchester, Toronto, Washington, Sydney, Melbourne şehirlerinde otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde eş zamanlı olarak soykırımı hemen durdur başlıklı basın açıklaması ve protesto etkinliği düzenlenecek. İstanbul'daki basın açıklama ve protesto için çağrı yapan organizatör kuruluşlardan olan Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ve Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki sabah saat on on iki arası İstanbul Saraçhane Parkı'nda basın açıklaması, ardından ise resim ve zulmü canlandıran sanat gösterisi düzenleyeceği bilgisini paylaşarak tüm siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, basın mensupları başta olmak üzere İslam dünyası, Türk kamuoyu dolayısıyla uluslararası topluma Uygurlara sahip çıkmaya davet ediyor.
Çin son beş yılda daha saldırgan ve tehlikeli oldu. A B D Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, Çin ordusunun son beş yılda önemli derecede daha saldırgan ve tehlikeli olduğunu belirtti. A B D Genelkurmay Başkanı Orgeneral Milley, Asya ziyareti kapsamında yaptığı seyahat sırasında kendisine eşlik eden gazetecilere açıklamalarda bulundu. Milley, Çin hava ve deniz araçlarının son beş yılda Pasifik bölgesinde A B D'nin yanı sıra Japonya, Kanada, Avustralya, Filipinler ve Vietnam'a yönelik engellemelerinin önemli ölçüde arttığını söyledi. Tehlikeli etkileşim sayısının da benzer ölçülerde arttığına dikkat çeken Milley, Çin ordusunun bu belirli bölgede havada ve denizdeki mesajının gözle görülür derecede ve önemli ölçüde daha da tehlikeli ve saldırgan hale geldiğini dile getirdi. Milley, Çin'in bölge genelinde etkisini genişletmeye çalıştığını ve bunun A B D'nin bölgedeki ortakları ile müttefiklerinin çok da lehine olmayan sonuçlar olabileceğine işaret etti. Endonezya gibi Pasifik bölgesindeki ülkelerin A B D ordusunun bölgeyle ilgilenmesini istediğini savunan Milley'nin Endonezyalı mevkidaşı Andika Parkas'la bir araya gelmesi bekleniyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.